Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Cuma gecesinde okunması tavsiye edilen bir hadis salavat-ı şerife var. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyil el habibil alil kadril azim cahı ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bu salavat-ı şerifeyi Aliyyül Kadir sigası olarak geçiyor. İmam Suyuti radıyallahu anh öyle buyuruyor. Cuma gecelerinde bu salavat-ı şerifeyi okuyan öldüğü zaman kabrine girerken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu ölüyü karşılar. Öyle buyuruyor İmam Suyuti radıyallahu anh. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyil el habibil alel kadril azim cahi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bunu ezberliyoruz. İnternette yazarsak çıkar Aliyyül Kadir sigası olarak. Google'a yazarsak orada önümüze çıkar. Bunu okuyalım, ezberleyelim kıymetli kardeşlerim.